Bilgi insanı kuşkudan, iyilik acı çekmekten, kararlı olmak da korkudan kurtarır.
Okuyarak dünyamızı, tarihimizi ve kendimizi keşfederiz.
Okul bilgidir, bilgi gelecektir. Dünyayı yöneten kalem, mürekkep ve kağıttır.
Okuyanlar iki misli daha iyi bilir.
Okul eğitimin evidir, bizim yuvamızdır. Bilgili olduğumuz oranda özgür oluruz.
Öğrenmek için merak etmek gerekir. Bir damla mürekkep bir milyon kişiyi düşündürebilir.
Kitap okumak, boş zaman değerlendirerek değil, zaman ayırarak yapılır.
Mümkün olsaydı her karış toprağa buğday eker gibi kitap ekerdim.
Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Kitapsız yaşam kör, sağır ve dilsiz yaşamdır.
Bir ülkenin geleceği o ülke insanlarının göreceği eğitime bağlıdır.
Kitaplar sessiz öğretmenlerdir.
İlim ilim demektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Faydalı bir iş istiyorsan okumaya başla. Okumak alışkanlıkların en iyisidir.